Herkese merhaba dostlar. Bugün gene yeni bir ürünle beraberiz. TAOTRONICS'in bir ürünü. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Ee, yine tanıtımımıza başlamadan önce beş saniye bir ara vereceğiz ve lütfen ve lütfen bize desteklerinizi eksik etmeyin. Ee, beğenilerinizle ve abone olmanızla, ki ücretsizdir abone olmak. Ee, en kötü beğenerek ya da beğenmeyerek bize destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve e, sizlerin sayesinde de biz bu işe devam edebiliriz ve birçok insana merak ettikleri ürünleri tanıtarak hizmet edebiliriz sevgili dostlar. Evet. Şimdi e, TAOTRONICS markasına gelelim. E, aslında TAOTRONICS Amerikan menşeli bir marka. Elbette ki bütün ürünlerde olduğu gibi bu ürün de Çin'de üretilmekte sevgili dostlar. Evet, burada önemli bir ayrıntıya e, değineceğiz. Burada SOUNDSOURGE doksan, yani SOUNDSOURGE doksanı Türkiye'de çok fazla tanıtan e, göremedim. Doğrusunu isterseniz açan falan var ama bu güncellenmiş hali, yani kutu bile güncellenmiş. İkinci güncellenmiş hali bu kutunun. Ee, öyle söyleyeyim. Daha çok e, SOUNDSOURGE seksen beş ki aslında fiyat performans efsanesi olarak da bilinir. E, izleyenleriniz de bunu öğrenmişsinizdir. Aslında aslında esas büyük efsanenin bu ürün olduğunu birçok insanın atladığını da unutmayalım sevgili dostlar. Ee, hemen SOUNDSOURGE doksanın e, genel olarak kutusuna bakalım. Her zamanki gibi bir TAOTRONICS, çok kaliteli bir TAOTRONICS kutusunun içinde geliyor. Ee, birinci sınıf e, kağıttan basılmış bir e, karton ya da mukavva sevgili, sevgili dostlar. Active Noise Cancelling olduğunu ön yüzde belirtmiş ve e, tabii ki Bluetooth olduğunu da belirtmiş. Çok sade e, yapıyor e, TAOTRONICS kutularını. Hemen şöyle arka tarafa doğru baktığın zaman çok fazla yine e, bir ayrıntıya değinmemiş. E, kutunun arkasında çok önemli bir şey yazmıyor. Hemen e, adres bilgileri, üretim bilgileri ilgili bazı teknik detaylardan bahsetmiş sevgili dostlar. Tabii F C C e, bir Amerikan standartı olduğu için burada fazla da bahsetmeyelim. Evet sevgili dostlar, şöyle açtığımız zaman hemen karşımıza gördüğünüz gibi bir e, garanti belgesi çıkıyor. Bu garanti belgesi Arena bilgisayarın. Arena bilgisayarı bilgisayar çok önemli. Türkiye'nin önemli e, firmalarından biri sevgili dostlar. Onun garantisinin olması tıpkı Bilkom gibi e, olması çok önem arz ediyor. Burada da gördüğünüz gibi bir kullanma kılavuzu da içine Türkçe olarak eklenmiş ve neyi nasıl kullanacağınızla ilgili, hangi ürünse eğer o ürünle ilgili burada çok kısa bir kılavuz şeklinde bulabilirsiniz. Ama buna gerek yok çünkü biz her zaman olduğu gibi doğuştan bu ürünleri kullanmayı biliyoruz sevgili dostlar.
Şöyle içeriği şöyle açtığımız zaman şurada bir çok hoş bir keseyle karşılaşıyoruz ama ondan önce hemen şuradan şu parçaları çıkaralım. Evet, parçalamamıza gerek olmayan bir torbanın içinde kullanma kılavuzu ve gördüğünüz gibi her zaman olduğu gibi yüksek kaliteli, e, hatta uçlar altın kaplama gördüğünüz gibi e, iletimi e, rahat yapabilmesi, iyi yapabilmesi için yapılmış e, yüksek kaliteli bir e, kabloyla kullanabilmek için verilmiş bir şey. E, kablomuz mevcut. Çok güzel anlattım. Kabloyla kullanabilmek için verilmiş bir kablo. E, ve gene yine burada yüksek kaliteli, gayet e, kalitesi yüksek yine bir Type C kablosu. Şöyle söyleyeyim. E, ister e, Soundcore bu e, seksen beş olsun, ister bu doksan olsun sevgili dostlar. E, ikisi de e, önce Type C ile başladı ama e, cihazlar o kadar tutuldu ve efsane oldu ki e, piyasadaki güncelleme konusundaki en başarılı olan firma olan TAOTRONICS ürünlerinin hepsini yenileyerek hepsine Type C girişi yerleştirdi. Şu anda da birçok e, daha önce üretmeye başladığı, mikro olarak üretmeye başladığı, bu arada bize teşekkür etmiş, eyvallah, e, başladığı e, bütün cihazlarına şu anda güncelledi ve tip C girişi var. Gene burada bir kullanma kılavuzumuz var ama bunu çok okuyup kullanmıyoruz sevgili dostlar. Gelelim ürünümüze. İçeriden bunu çıkarıyoruz ve içeride çok da farklı başka bir şey gördüğünüz gibi göremiyoruz. Bu kutumuzu kenara koyuyoruz. Önce şöyle bir değinmek istiyorum. Ele inanılmaz güzel his veren bir e, kese. Yani biliyorsunuz daha önce burada e, Sennheiser'da tanıttık. Evet, bir kese koyabilirsiniz. Bu maliyeti azaltmak için önemli bir ayrıntıdır. Fakat o kese böyle incecik böyle bir naylon kumaştan mı yapılmış? Yoksa gerçekten bakın şurayı görüyor musunuz? Kalın yani, bayağı kalın ve ele hoş gelen bir, şurada da TAOTRONICS yazısı, bir hissiyat veriyor sevgili dostlar. Ve e, kolay kolay açılmasın diye de burada bir kilitli sistem yapmış TAOTRONICS. Hemen şöyle de açtıktan sonra şimdi ürünümüzle karşılaşacağız sevgili dostlar. Evet. Kendisine merhaba diyoruz. Merhaba sevgili dostum. Kesemizi de şu Kaliteli kalın kesemizi de hemen yan tarafa yerleştiriyoruz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi zaten e, kutuyu güncellediği için artık keseyle beraber böyle katlanmış bir şekilde daha küçük bir kutu olarak size verdi. Tabii ki maliyetlerden kaçınmak için önceki serilerde, gerçi tip C olan serilerde bir kutu, yani bir saklama, sert saklama kılıfıyla beraber geliyordu. Şimdi ise bir kesecikle geliyor ama keseni de adi yaparak o kadar da düşürmemiş hissiyatı sevgili dostlar. Bir kere her şeyden önce şöyle söylemek istiyorum. Bir kere ele çok hoş gelen bir plastik, plastik evet plastik ama yüksek kaliteli bir plastik olduğu da gerçekten kesin sevgili dostlar. Şöyle açalım. Bir hareketlerine bakalım. Görüyoruz. Şu şekilde hareket. Bu, bu hareket önemli. Boynunuzda taşırken çok rahat bir şekilde taşıyabilmenizi sağlıyor. Bu arada soğuk olduğu için şöyle güzelce ne? Gerçekten inanılmaz güzel bir his bırakıyor plastik. Çok yüksek kaliteli belli yani herhalde. Ya şöyle e, baktığımız zaman içeriye doğru bakıyoruz. Süngerlerimize bakalım. Gayet kaliteli. Evet, bir de memory. Bakalım şöyle ezdiğimiz zaman neyle karşılaşacağız? Evet. Bir memory foam kullanılmış. Yani hafızalı sünger kullanılmış sevgili dostlar. Dolayısıyla bu da kulağınızın çevresinde şekil alacak ve baskıyı azaltacak anlamına geliyor. Burada da bazı kalite destekleri var. Hemen yine başımızın üstüne bir baskı yapıyor mu? Oraya bakalım. Burada da gayet yumuşak bir, bakın şöyle gayet yumuşak. Hatta üst kısmı da böyle bir suni deri e, üretilmiş. Yani puğ deri deniyor. Bunlar protein e, temelle üretilen bir e, suni deri arkadaşlar. Harekette gayet güzel, kulakta da iyi hisler bırakacağını düşünüyorum. E, tabii ki bunu deneyimlerimizi de aktaracağız. Hemen şuradan bakalım. Buradan karşımıza plastik mi metal mi çıkacak? Şahane. Şahane sevgili dostlar. Buradan karşımıza ayarlı bir metal çıktı. Yani sizin kafanız mesela diyelim ki on beşe ayarlamışsınız ve her gün kapatıyorsunuz ve tekrar ayar çekmek için uğraşmanıza gerek kalmıyor. Her gün bunu on beşe kadar açıyorsunuz ve kullanıyorsunuz ya da artık burada hangisi sizin kulağınıza denk düşüyorsa, yirmi ise yirmi, yirmi beş ise yirmi beş, hemen hızlıca ayarlayıp kulağınıza takabilme şansını size tanıyor. Bu ve malzeme kalitesi bütün tamamına dönüyor anladığım kadarıyla. Şuradaki şu tıkır tıkır hissi bile gayet güzel ve katlanma hissi de gayet başarılı sevgili dostlar. Şurada hemen e, tuş bölümüne geçelim.
Burada bir tip, e, tip C girişini hep beraber görüyoruz sevgili dostlar. E, bu önemli bir ayrıntı. Artık bu devirde tip C olması gerektiğini düşünüyoruz hep beraber. E, burada kabloyla da kullanabilme hissi, e, önemli bir ayrıntı herkes için. Çünkü piliniz bittikten sonra hala kabloyla da devam edebilmenizi sağlayacak ki kırk saate kadar destek vermesine rağmen. Ve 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 önemli bir ayrıntı, e, noise cancelling özelliği, yani aktif noise cancelling özelliği olan bir ürüne bakıyoruz. Zaten, e, daha önce de bakmıştık. Gene burada bir, e, power tuşumuz da, e, mevcut ve size, e, konuşmayla söylüyor. Şu anda da pairing moduna geçiyor. Zaten burada bakın A N C off, A N C on şeklinde, e, yaklaşıyor. Yine bu tuşları aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Uzun basınca işte müzikleri atlatabiliyorsunuz ya da kısa kısa, e, volüm desteğini size verebiliyor sevgili dostlar. Evet. Hemen şöyle de baktığınız zaman gayet hoş. Burada mikrofonları görüyorsunuz. Bunlar noise cancelling mikrofonları. E, zaten kocaman olduğunun da farkına vardınız. Şimdi, e, otuz desibel kadar, e, bir noise cancelling desteği veriyor ki aslında bu çok yüksek kaliteli birçok kulaklığın da verdiği desteğe çok yakın. E, en büyük hissiyatı, yani şöyle söyleyeyim, gerçekten piyasadaki bundan pahalı, yani altı yüz yedi yüz elli lira, yedi yüz seksen hatta sekiz yüz lira bandında olan ürünlerin, e, tamamından iyi. Ama, e, neredeyse bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin liralık birçok ürünle de kapışacak düzeyde bir A N C özelliği var sevgili dostlar. Yani A N C'si gayet makul ve mantıklı çalışıyor. Fiyatı segmentinde tabii Burak Şolt kardeşime buradan selamlar olsun. En çok onun kullandığı laflardan biridir. Çok da başarılı bir, e, sektör çalışanıdır kendisi. E, Burak Şolt'un da dediği gibi fiyatı segmentinde alınabilecek en iyi A N C'li ürünlerden biri sevgili dostlar. Sadece o da değil. E, gelelim ses kalitesine. E, inanılmaz dengeli ve çok hoş bir ses kalitesi var. E, eğer siz ben basçıyım, ben bas dinlemek istiyorum diyorsanız daha çok Anker ürünlerine kaymanızı tavsiye ederim. Ama ses kalitesi yönünde, e, bir tavır sergilemek istiyorsanız sevgili dostlar, benim için ses kalitesi ve denge önemli diyorsanız bu ürün size hem aktif noise cancelling olarak hem de dengeli bir ses kalitesi olarak çok iyi hizmet edecektir. Fiyatı segmentinde altı yüz liralık ya da yedi yüz sekiz yüz liralık bir kulaklık için. Bazı yerlerde altı yüz lira.
Ee, biz bunu Off-Mark'tan aldık. Kendileri çok hızlı bir şekilde teslim ettiler. Teşekkürler eğer e, izlerlerse. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde ulaştı. E, sıfır bir ürün ulaştı ve hiçbir şekilde sıkıntısız bir ürün ulaştı elimize. Evet sevgili dostlar, orada altı yüz liraya temin edebiliyorsunuz ama diğer yerlerde yedi yüz elli, yedi yüz seksen, sekiz yüz ve küsuratlarıyla bulabiliyorsunuz bu ürünü sevgili dostlar. Bu ürünle ilgili aslında daha fazla söyleyebilecek bir şey yok ama dediğim gibi çok rahat bir şekilde alınabilecek başarılı bir ürün, aktif noise cancelling'li bir ürün ve gayet başarılı bir ürün. Ürünle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın sevgili dostlar.